Ne olmadı?
Ee, evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars oynayacağız.
Oğlum sen milyonlarca çektin oğlum ya.
Evet. Evet. Gene yine yanlışlıkla bir karakter almışım.
Oğlum sen buna milyonlarca çekmedin mi?
İkizim, videodayım.
Oğlum artık P U B G bir şey çek lan.
P U B G ile de çekeriz.
Dur lan ben de tam çekeceğim sana ya.
Genellikle kaybettiğim için hiç kimse izlememiş.
Yo çünkü bizim YouTube hesabımız yeni ya.
Tamam.
Kimse bilmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi tank oyunu oynayacağız.
Yani şu anda gidiyoruz. Ya bu arada arkadaşlar benim kuzenim var. Onun da YouTube kanalı var. O şey yapıyor açıkçası. O YouTube kanalında e, o da video paylaşıyor. Eh, işte öyle. Kazandık arkadaşlar. Sizinle ha, hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu yorumda.